Bugün sizlerle birlikte texture pack nasıl yapılır? Hepsini anlatacağım. Evet, hepsini anlatacağım arkadaşlar. Minecraft'ta texture pack Porsche Edition'da texture pack yaptım. Neyin texture pack'ini yaptım onu da söyleyeyim. Minecraft Minewars'ın texture pack'ini yaptım. Her istediğiniz texture pack'i yapabilirsiniz. Texture pack'i nasıl kapattığını da göstereceğim. Sonra buraya geliyor arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor. Böyle e, şeylere de girebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Ve arkadaşlar zırhlar süper gözüküyor arkadaşlar. Bakın. Bakın nasıl örümcek adam, bildiğiniz örümcek adam. Bakın nasıl gözüküyor arkadaşlar. Çok güzel gözükmüyor. Yollar arkadaş, bildiğiniz yol ya, yollar ya. Bakın nasıl gözüküyor arkadaşlar. Böyle çok şekil gözüküyor. Bu kuars, kuars camlar böyle gözüküyor. Yani normal bildiğiniz kapı, bak bunlar fırın, sandık böyle <laughs> gözüküyor, normal sandık. Bakın süper texture pack abi. Bak bunların altını yine unuttum. Neydi bunlar, unuttum. Bu çok güzel bir texture pack. Bakın arkadaşlar çok güzel değil mi texture pack? Bu texture pack de Survival Games'e Skywars'a girebilir ya da giren. Arkadaşlar zırhlara geçelim. Benim zırhım enchantlı elmas set. Ee, arkadaşlar altın seti giydi mi Obi-Wan Kenobi oluyorsunuz. Deri set de Stormtrooper. Diğerlerini bilmiyorum ama Star Wars karakterleri oluyorsunuz. Bakın arkadaşlar Star Wars karakterler. Bak normal kapı bu. Bakın arkadaşlar bunlar da Nether'da alıyor ya camlar öyle. Bunlar fırın. Crafting var. Bakın arkadaşlar böyle bloklar bloklar var, çok güzel. Bakın bunlar da e, kütüphane şeyi, bu da e, örs, öyle şeyler var. Çok güzel arkadaşlar. Bu no texture pack'ler. Texture nasıl yaptığımı hemen şimdi anlatacağım. Önce bir Minecraft'tan çıkalım. Çıktım Minecraft'tan arkadaşlar. Önce siz Google Play'e giriyorsunuz. Google Play Store'dan giriyorsunuz arkadaşlar. Sonra Block Launcher lazım. Bize Block Launcher lazım arkadaşlar. Şu gördüğünüz Block Launcher lazım arkadaşlar. Bu Block Launcher lazım. Sonra sonra bu texture pack lazım. Bu da lazım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi çıkıyoruz. Mesela ben bir tane texture pack istiyorum mesela. Şu texture pack şeyine giriyoruz arkadaşlar. Ama bunlar bak şimdi bir tane texture pack seç. Buradan şöyle texture pack'ler var. Bunların birini seçiyorsunuz. Mesela ben Böyle texture pack'ler falan var. Ve bir tane texture pack seçeyim arkadaşlar. Mesela ben nasıl, bak şu texture pack'i seçeyim. Mesela download diyeyim. Çok kolay yapması arkadaşlar. Aşırı derecede kolay. Bazen de böyle saçma reklamlar da çıkabiliyor ama bu o kadar olduğunu da görüyoruz. Hızlı da doluyor arkadaşlar. Ve oldu gördüğünüz gibi. Arkadaşlar sonra da Block Launcher girecektir kendisi. Sonra direkt açtığımızda bir bakıyorsunuz texture pack yüklenmiştir. Arkadaşlar ayarlardan texture pack de açık olmak zorundadır. Block Launcher'dan texture pack açık olmalıdır. Onu da söyleyeyim. Bilmiyorum açık. Ben sadece böyle biliyorum arkadaşlar. Öyle. Yanlış yapıyor hatırlıyorsam. Import'a basıyorsun sonra. Sonra da açtı. Bazen durdurulabiliyor arkadaşlar. Devam et diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Amine varsa oldu ama tekrar. Evet arkadaşlar ama ben neden böyle gözüküyor söyleyeyim mi? Texture pack'i kapatmanız lazım. Bu texture pack'i kapatmazsanız nasıl oluyor söyleyeyim. Berbat. Bu texture pack nasıl kapanır? Hemen arkadaşlar öyle yapıyorsunuz. Ben şu texture pack kapatmadığım için böyle gözüküyor. Ama arkadaşlar şuradan bu texture pack'i kapatırsanız olay olay biter arkadaşlar. Bakalım olmuş. Texture pack'i kapattım ama bakalım olmuş mu? Şimdi, şimdi. Arkadaşlar texture pack'i kapattım. Texture pack böyle kapanıyor. O kadar basit. Texture pack'i kapatmak. Arkadaşlar anlamışsınız eğer de ben texture pack'i kapatmazsanız olmuyor işte bakın. Bakın normal giriyor. Bakın normal girecek. Bakın arkadaşlar normal girdi. Şimdi bir daha test edelim. Texture pack'i kapattık sanırım. Kapatmadıysak kötü olmuş. Kötü olur. Şimdi texture pack for Minecraft. Texture pack'e giriyoruz arkadaşlar. Texture pack şeyine giriyoruz. Demek giriyoruz. Bak texture pack kapatmazsanız böyle sorunlar yaşarsınız. Texture kapatma on altı on altı çarpı girelim. Sonra buradan bir tane texture pack seçelim. Mesela ne seçelim? Hmm. Mesela bir tane texture pack. Güzel bir tane. Az önce seçtiğimi beğendim ben. Güzel gözüküyordu. Bloklar falan güzel gözüküyordu. Ama şey, bak sesler nasıl gözüküyor. Bak buna basıyoruz. Sonra download diyoruz. Sonra yüklenmesini bekliyoruz. Arkadaşlar Texture pack kapatmıyorsunuz. Yoksa onları işleyebilirsiniz. Reklam beklemedim. Bu reklam çıkabilir. Onu söyleyeyim. Böyle reklamlar çok çıkar. Ama yükleyin arkadaşlar, reklam çıkabilir yükleyin. Şuradan yaz yaz ya. Orada reklamın yüklen, yani onun yüklendiğini gösteriyor arkadaşlar. Evet. Şuna basıyoruz. Evet. Sanırım import tek anlamışsınızdır herhalde. Olmadıysa da yüklerim yani. Hala mine var değil. Şöyle mi yapacağız? Neden anlamıyorum. Heh. Arkadaşlar şimdi olması lazım. Olmazsa da yükleyeceğim artık. Evet arkadaşlar, oldu artık. Evet arkadaşlar. Şurada unutmuşum onu. Hmm. Neden? Arkadaşlar anladım sorunu. Şu üçünü de kapatmamız lazım. Onu da söyleyeyim. Şu üçünü kapatmamız lazım. Aa, neden yine var? Onu anlamadım. <laughs> Evet. Var artık olmazsa da o texture pack'i bir daha yapsın yani başka texture pack yapamazsın olmaz. Ay, olmuyor, her şeyi denedik. Texture pack'i kapattık. Yani olmazsa da yuh diyorum. Başka bir şey demiyorum olmazsa. Hadi inşallah olmuştur. Bak yine varsa olursa açılıyorum. Evet, olmamış yine var. Normal. Görelim şunu. Normal aynı Minecraft. İşte texture pack'imiz oldu. Abi söyleyemedim. Texture pack'imiz oldu. Galiba olma, oldu galiba. Çünkü baksana örsler değişik. Bakalım olmuş mu? Evet, texture pack'imiz olmuş. Bakın arkadaşlar, blok değişik, texture pack'imiz olmuş. Bu nasıl bir şeymiş? Bu ne ya? Texture pack'ler çok garip. Hmm. Sonra da blokları bu taş bloğunu merak ettim. Ee, e, resimdeki gibi değil. E, resimde böyle gözükmüyor da. Ha, resimdeki gibi olmuyor bile olmuyor biliyor yani. Arkadaşlar böyle değişik oluyor da. Hep yünlerin rengi farklı oluyor. Arkadaşlar bu ne? Bu sandık ne söyleyeyim, yün. Yün galiba, bak basıyorum aç. Açılmayacak çünkü bu yün arkadaşlar. Anlamışsınızdır herhalde arkadaşlar texture pack'in nasıl yapıldığını. Çok kolay değil mi arkadaşlar? Çok çok kolay bir şekilde yapılıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. O kadar kolay ki anlamışsınızdır herhalde arkadaşlar. Texture pack nasıl kapatıldığını da biliyorsunuz arkadaşlar. Şuradan giriyorsunuz. Texture pack'e basıyorsunuz. Arkadaşlar şey, Bunlar remove diyorsunuz. Sonra geri gidiyorsunuz. Bir texture pack'iniz şu anda kapanmış olursunuz. Oluyor arkadaşlar. Çok arkadaşlar tek çok kolaydı. O yüzden e, bunu açılacak bir şey yok. Çok kolay. Anlamışsınızdır herhalde. Şimdi tek arkadaşlar ve videonun sonuna gelelim.